Merhaba sevgili dostlar. Arkadaşlar, YouTube kanalımdan sevgiler. Dışarıda yağmur yağıyor. Ses geliyor mu bilmiyorum. Bakın. Ve gerçekten çok soğuk. Dün değil evvelsi gün yine eksiye düşmüştük ve ben köye gelemedim. Ee, örtü de e, çekemedim. Örtüleri de kullanamadım. O, o yüzden bugün hani bakayım dedim ne var ne yok, bir şeyler olmuş mu? Ölü, ölüler var mı? Yaralılar var mı? Özellikle bebekler için endişe ettim. Çünkü e, bunlar ilk, onların ilk kışı. İlk soğukları olduğu için artık bebekler demeyeyim, artık büyüdüler. <laughs> Dilim alışmış. E, ilk soğukları olduğu için hani zarar görmüşler mi diye bakayım dedim. Vallahi turp gibiler, hiçbir şeyleri yok maşallah. Ben seranın kapısını kapatmıyorum arkadaşlar. Seranın kapısı hep açık olduğu için e, eksi derece olduğu zaman seranın içine de işliyor. E, buradaki anaçlara zaten bir şey olmuyor. Onların ikinci kışları, bazıları üçüncü kışları, o yüzden problem olmayacaktır onlar için. Şimdi böyle kontrollerimi yaparken bu, bu sene e, bir vera saksısı yaprakları aldım. Çünkü e, vera seviliyor gerçekten, hani e, isteyen de oluyor diye bir, bir kasa vera tekrardan yaprak aldım, indirdim. Bakın minik minik bebekler hemen vermeye başlamış. Bunları dün, e, dün değil evvelsi gün eşim getirdi. İki gün önce eşim getirdi. Şunları, şuradakiler, şu. Orada da birkaç tane bebek, bebek var. Ee, evde yani güneş yetersiz geliyordu. Şöyle ben gideyim. Ee, sıranın içi çamur olmuş. Gerçekten yağmur, şey, e, içeri sıcak olunca damlıyor. Çok aşırı derecede damlama olduğu zaman bu sefer yerler ıslanıyor. Bakın bunlar. Şunlar mesela artık. Bu kasam aslında çok güzel olmuştu. Bunun başına talihsiz bir şey geldi. Herhalde ben nazar ettim. O kadar güzel olmuştu ki özellikle bunlar Fred. Hepsi e, Fredlerin çoğu kristata olmuş arkadaşlar. O kadar güzel olmuşlardı ki elimden düştü. Bütün komplesi üst üste döküldü. İşte onları üç beş gün şey demedim, ekemedim. Sonra araya zaman girdi. Belki on beş gün ektim, yani bir şey oldu, durdular. Şu anda bir gelişme yok. Serayın içine getirdim o yüzden. Güzel güneş görürse burada tekrardan büyüme geçer. Eğer evde bıraksaydım, yani hiç düşmeselerdi şimdi kocaman olmuşlardı. Çok güzel büyüyorlardı çünkü. İşte oluyor bazen böyle şeyler. Bunlar da öyle. Bakın burada güzel türler var. Bunlar da bebek vermiş ama dediğim gibi merkezdeki evin ışığı öğleden sonra aldığı için bir de güneş dönüyor batarken, yani her bir kasaya ancak yarım saat bir saat vuruyor. O da yeterli olmuyordu.
Bunları da bunları da başına burada bırakmıştım bir tane e, hayvan, artık ne olduğunu bilmiyorum. Artık fare midir, kö-, e, kirpi midir, kedi midir bilmiyorum ama paramparça etmişti böyle. Hepsi toprakları birbirine girmişti. Onları da eve götürdüm. Tekrardan yerine koydum. Yani gelişimleri şu anda çok iyi olması gerekirken gerçekten böyle ufak tefek talihsizlikler insanın modunu düşürebiliyor. Bunları da getirdim. Bunlar da bakalım burada İnşallah güzel güzel. Çünkü buraya getirdiğim bütün türler güzel gelişiyor. Güneşi güzel alıyor. Soğuk, hem soğuk hem içeride nem derecesi oluyor. Damlama oluyor. Sürekli buhar oluyor. Güzel oluyor yani. Bu türü çok seviyorum. Bakın nasıl güzel olmuş arkadaşlar. Burada telefondan görünüyor mu bilmiyorum ama masmavi olmuş. Böyle uçları lila gibi. Çok değişik bir krasula türü. Ama çok hoşuma gidiyor. Bu da bana, bunu da Fatoş vermişti bana. Amerikalı bir tür. O da güzel bir tür gerçekten. Ee, bundan iki tane daha e, saksı yaptım kendime. Çok seviyorum. Şimdi diyeceksiniz ki yani bunun neresini seviyorsunuz? Ama bilmiyorum, çok güzel. Şimdi rengini göstereyim. Bir görseniz böyle şöyle yakından göstereyim. Bakın böyle çizgileri var. Böyle pudralı beyaz, süt beyazı oluyor. Ondan sonra pudralı çizgileri var. Uçlar pembiş oluyor. Masmavi olmuş ara gövdedeki şu kenarlar. Değişik bir şey böyle. Çok güzel bir tür. Çok seviyorum. Yaz hali de güzel. Kış hali de güzel. Şu fantomlara bakar mısınız? Pembiş pembiş olmuşlar. Kızarmaya başlamışlar. Evet. Aslında daha da kızarmaları gerekiyor. Ama şimdi e, seranın içinde güneş de bazen epey vurduğu için o aşırı kızarmalar gidebiliyor. Bakın bunlar velorlar maşallah. Kaç sıra bebe dizmeye başlamış arkadaşlar. Vallahi büyüyor. Bunlar da, bu da e, Halloween bebeklerini epey büyütmüş. Herhalde bir on beş yirmi güne kadar böyle devam ederse bebeklerini alırım. Ben, ben de çünkü Halloween yok. Onu da üretmek istiyorum. E, anyonları gerçekten çok sevmeye başladım. Böyle ufak ufak üretimlerim oluyor. Ya ufak ufak dediğim e, yani her birinden bir altı yedi adet şu anda üretimde. Bakın şu da çok güzel büyümüş. Güzel bir tür. Bebekleri bol bol var. Bunun bebeklerini erken aldığım için bir tanesini kaybettim. Şu anda iki tanesi duruyor. Bir tanesi köklendi. Bir tane köklendi ama diğeri de sanki böyle nazlı, havalar çünkü soğuk. E, o yüzden bunun şuradaki şunun e, bebeklerini erken almayacağım. Bir ay sonra, belki bir ay, bir buçuk ay sonra tam böyle bir etlensinler, butlansınlar. Ondan sonra e, yani e, yavrularını almayı düşünüyorum üretim için. Arkadaşlar bunlar bronz medal. E, Renkleniyor çok güzel. Yazın e, böyle rengi yani resmen kahverengiye dönüyor, kırmızıya dönüyor. Çok güzel oluyor. Şimdi biraz daha yeşilimsi oldu. E, bunlar da lilipet biliyorsunuz. Kocaman oldular. Sunburst'lar var. Pijamalı türden var. Areten başka bir tür var. Şurada da bir tür var. O da şey e, voodoo olması gerekiyor. Voodoo bir tane bebek. Çok soğuk arkadaşlar. Voodoo bir tane bebek vermiş. Şöyle yakından çekeyim. Bakın. Şurada dibinde bir tane minik bebeği de var. Şunlar da güzel büyüyor. Sberbankler maşallah diyeyim. Ee, vallahi arkadaşlar. Sukulent üretmek güzel ya. Ben çok seviyorum. Toprak, toprağa sapladıklarımız böyle. Bu kalonşe türünü de çok seviyorum. Müzeyyen bana vermişti sağ olsun. Bakın Müzeyyen'cim görüyor musun? Minicik bir taneydi, bakın ne kadar çoğalttım. Küçük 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 böyle büyüte büyüte kestim hepsini. Ee, bu Vivien. Vivien'im de güzel oldu. Baharı bekliyorum inşallah. Daha da güzel olacak. Başka bunları yerini değiştireceğim. Bu grenovyalar kocaman oldular. Sıkıştılar orada artık. Büyüme durmuş durumda ama şu anda e, yerlerini değiştirmeyeceğim. Çünkü grenovyalarla ilgili çok fazla bir tecrübem yok. E, şöyle bir şey yani e, büyümeleri, gelişimleri gerilesin istemiyorum. Baharda büyük bir ihtimalle onları tekrardan e, şey yapacağım. Böyle kısa bir tur attım. Göstereyim dedim size son hallerini. Maşallah güzel olmuşlar. Kocaman olmuşlar. Arkadaşlar videom durmak üzere bitebilir. E, bu şekilde bir video çekmek istedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.